Koç burcu. Sevgili Koç, bu hafta senin için yeniden doğuş gibi olacak. Güneşin Akrep burcundaki ilerleyişi iç dünyanı derinlemesine sorgulamana neden olabilir. Uzun süredir seni yoran, motivasyonunu düşüren konularla artık yüzleşiyorsun. Özellikle 11-13 Kasım arası ben ne istiyorum sorusunun cevabını bulmaya çok yakınsın. Gökyüzü senden net olmanı, kararsızlıklardan sıyrılmanı istiyor. Bir dönem kapanıyor ve yepyeni bir dönem başlıyor. Bu yeni enerji seni korkutmasın. Çünkü bu kez kontrol sende. Özellikle hafta ortasında karşına çıkacak bir teklif, proje ya da insan seni çok heyecanlandırabilir. Riskli görünse de sezgilerine güven. Bu kez iç sesin seni doğru yönlendirecek. Hafta sonuna doğru ayın Koç burcuna geçişiyle birlikte adeta yeniden canlanıyorsun. Enerjin yükseliyor, motivasyonun artıyor. Artık zamanı geldi diyorsun. Bu dönem yeni başlangıçlar, kendi yolunu çizmek ve cesur adımlar atmak için ideal. Ancak sabırsız davranmamaya özen göster. Çünkü gökyüzü seni hızlandırırken aynı anda test ediyor. Aşk. Aşkta ateşli bir dönem başlıyor Koç. Venüs'ün Yay burcuna geçişi seni romantik anlamda canlandıracak. İlişkisi olan koçlar partnerleriyle daha derin bağlar kurabilir. Konuşulmayan konular gündeme gelebilir. Özellikle 12 Kasım civarında duygusal bir konuşma seni rahatlatabilir. Bekar koçlar içinse yeni biriyle tanışma ihtimali yüksek. Özellikle sosyal ortamlarda veya seyahat planlarında sürpriz karşılaşmalar olabilir. Bu hafta aşk seni bulabilir ama senin de ona açık olman gerekiyor. Kalbini koruma kalkanlarını biraz indir Koç. Kariyer. İş ve kariyer alanında dikkat çekici bir hafta seni bekliyor. Mars, finans ve kazanç alanını harekete geçiriyor. Uzun süredir beklediğin bir proje ya da ödeme sonunda gündeme gelebilir. Fakat gökyüzü sabırlı ol diyor. Çünkü bazı şeyler hemen değil, adım adım netleşecek. 13-15 Kasım arası özellikle yeni fikirler, iş teklifleri veya yöneticilerle önemli görüşmeler ön planda. Kendini iyi ifade ettiğin sürece kazanan sen olacaksın. Hafta sonuna doğru işten bağımsız olarak kendi hedeflerinle ilgili yeni bir motivasyon dalgası hissedebilirsin. Belki yeni bir eğitim, yeni bir yön, belki de yepyeni bir kariyer planı. Sağlık. Bu hafta enerjin dalgalı olabilir Koç. Özellikle haftanın ilk günlerinde biraz gergin ya da yorgun hissedebilirsin. Vücudun sana dinlen diyor olabilir. Kas ve baş ağrılarına dikkat et. Bol su iç, açık havada yürüyüş yap. Hafta sonuna doğru enerjin yeniden yükselecek. Spora başlamak veya fiziksel aktivitelere yönelmek için çok uygun bir dönem olacak.
Aklındaki kişi. Bu hafta aklındaki kişi senin enerjini güçlü bir şekilde hissediyor. Eğer aranızda iletişim kopukluğu varsa, bu hafta bir geri dönüş veya haber alma olasılığı yüksek. Ancak dikkat, duygular yüzeye çıkıyor. Ego savaşları da olabilir. Onun sana yaklaşımını gözlemle ama ilk adımı atarken duygusal dengeyi koru. Gerçek bir konuşma yaparsan bu kez işler netleşebilir. Özetle sevgili Koç, 10-16 Kasım haftası içsel farkındalığın ve yeniden doğuşun haftası. Geçmişi arkanda bırak, korkularını dönüştür ve kalbinin seni götürdüğü yöne git. Evren seni yeniden başlatmak için harekete geçti. Bu kez direksiyon sende Koç.